Bakın arkadaşlar, bu öküzümüzün saçlarını göster bakayım şöyle. Gördünüz mü? Nasıl? Fıstık gibi bir kız zannediyorsunuz değil mi siz bunu? Ama maalesef, maalesef adını ne söyle bakayım adını. Dur saçını aç, ondan sonra adını söyle. E işte bu aslanım benim, bak gördünüz mü? Dön şimdi bana doğru. Söyle adını.
Cengiz Han Emir.
Neymiş?
Cengiz Han Emir.
Cengiz Han Emir'miş. Bu kaç yaşındasın sen?
7.
Bu gördüğünüz çocuk 3 yaşındaydı arkadaşlar. 3 yaşından belli bu çocuk babasız. 3 yaşından belli biz bunların elinden tuttuk. Tam 4 yıldır, bu 5. yıla girdi. Annesi temizliklere gider bunun böyle ama çocuklarına bakar. Biz de bunların elinden tuttuk. 4 yıldır büyütüyoruz. İnşallah bir 4 yıl daha geçer. İnşallah askere gönderene kadar da olur. Neymişiz biz? Ceyhan Geneli sayfasıymışız. İyi ki varız değil mi Cengiz Han? Aslanım benim, aslan koçum benim. İşte böyle arkadaşlar.